Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün yeni uzatmalar paketlerimiz geldi ve nasıl açabiliriz, hangi ödüller bedava, bunlara bakacağız ve birazdan açacağımız hem o uzatmalar paketleri hem de bu taktikler için like'larınızı, yorumlarınızı ve hype'larınızı bu videomuzu sizlerden bekliyoruz ve tabii ki bu videoyu en az 2000 beğeni de yapabileceğinizi biliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu yeni uzatmalar videosuna hazırsınız demektir.
Bekliyoruz.
O zaman hadi başlayalım. Evet, nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın? Günaydın.
İyiyim ben de, günaydın ben.
İlk olarak Emre Aga hesabından başlayacağız.
Evet.
Şimdi nereye geliyoruz? İlk olarak görev moduna gelelim.
Geldik görev modumuza.
Hafta sonu görev modumuz Ultimate Mücadele başladı. Ödüller yine aynı. 3 hesaptan oynadık. Maçlar da aynı bu arada. Yani geçen sene, geçen haftaki gibi.
Aynen.
Bize ne çıktı? Bir tane bir hesabı 103 çıktı. Bir hesabı 104 çıktı. Bir hesabı da 105 çıktı. Bunlar çıktı. Siz de oynayın bu arada. Buradan oyuncunuzu almayı unutmayın. Şimdi nereye gelelim? Mağazaya gelelim.
Geldik.
Burada mağazada değişik değişik şekilli şekilli paketler falan filan gelmiş.
Hangileri?
<clears throat> Mesela burada ne var biliyor musun? Bu Ragnarok 10 paketi tekrardan gelmiş. Bu parça paketi gelmiş.
Evet. Evet.
Bunun yarın muhtemelen bu geldiyse bu bitince veya yarın binliği de gelir.
Binliği de gelir.
Kutu gelmiş. Kutu yoktu baş.
Aynen. Yoktu.
İşte bunlar gelmiş. Böyle spoiler paketler falan filan var. Nerede bizim 3000 cevherimiz bu arada?
Bizim 3000 cevher.
Burada.
Ha, oradaymış.
Değil mi?
Evet.
Mesela bir de bak böyle bir güçlendirici diye bir paket gelmiş. Bu var.
106, 105.
Bu arada mantıklı bu arada, iyiymiş.
Evet, fena değil.
Evet. Şimdi ne yapalım? Bir 3000 cevherimizi açalım.
Geldik buraya, o zaman biz açalım hemen buradan. Ve Ginola'mızı çıkaralım diyoruz. Haydi gelsin.
Gelsin hocam.
GYT'de de olur. Aslında hepsi olur. Ama Bergkamp'ı çıkardığımız için Bergkamp'ı artık istemiyor.
Senete yok. Tüh be.
Ya var ya oğlum bak, böyle şey yaşanıyor. Bu oyun bizi dinliyor.
Aa, Sissoko iyi.
108 gen. İyi, güzel. Harbi güzel.
Sissoko'yu çıkarmış olduk. Şimdi nereye geldik?
Harbi güzel.
Enez hesabımıza geldik.
Hemen buradan da direkt mağazaya mı?
Evet, 3000'imizi açalım öncelikle hocam.
Hemen hızlı bir şekilde 3000'imiz gelsin ve haydi bakalım.
Evet.
Bu arada aranızda bizim gibi 109 gen çıkaran var mı bu hafta? Kimi çıkardıysanız yorumlara da yazın.
111 gen değil mi hocam?
Ha, 109 diyorum bak. O kim? Bergkamp mı yine? Yok.
Yok. Bertman.
Yine bu sefer Brighton. 111 gen diyorum.
Eski oyuncu troll oldu ha.
109 değil. Evet. Harbi. Ve Veltman da bu şekilde bu hesaba çıkarmış olduk.
Şimdi öne çıkana gelelim.
Geldik öne çıkana.
Burada bir paket gelmiş. Burada bir 230 liraya bir paket var. Görüyorsunuz.
230 lira 105 111 seçimi ve 3'ten 1'i.
Evet.
Ne diyor burada? Paket olasılığı burada maşallah %1'den azmış. Tabi her zaman olduğu gibi. Bütün hepsi var mı?
100, evet 105 111.
Evet, bu zamana kadar gelen kartları görüyoruz.
Evet ama tabii 105'ler de var.
Tabi o da var. Onları da unutmayalım. Onu açtık diyelim. Sonra ne oluyor?
450 liraya 106, 105 111, 106 111 var.
106 bir gen yükseliyoruz.
Sonra ikisini açınca ücretsiz olarak bu yandakini veriyor.
O sonuncusunu da bedava bir şekilde veriyor ve satılamaz.
Evet.
Nasıl?
Ya bu şekilde gelmiş.
Değişik, pahalı.
Bir şey gelmiş bir de World Elite Clubs paketi.
O da burada.
Bu da daha Chelsea buraya eklemişler. Bunlar başka bir şey yok burada hocam.
Evet, bunu da buraya eklemişler. Burada başka bir şey yok. Tamamdır. Bunu da bu şekilde açtık.
Şimdi bilgi kısmına gelelim hocam.
Bilgi kısmına geldik.
Şimdi gördüğünüz gibi burada ne yazımız var? Uzatmalar içerik güncelleştirmesi bir diye bir bilgi kısmına yeni mesajımız gelmiş. Ne diyor burada?
Aynen öyle.
Öncülük yazı seçimi uzatma günlük seçimler etkinliğinde yeni Premier Lig yaz seçimi tanıtılıyor. FC Mobile TV ve Trivia Time'a katılarak kazanılabilen PL yaz fiş satın alınabilir. Etkinlik 28-26 Temmuz'dan 7 Ağustos'a kadar devam edecek diyor. Bir de 3. mesaja gelelim hocam. Orada da var.
Geldik.
Premier Lig yaz serisi FC Mobile diye bir yazımız var. Burada diyor ki işte ABD yaz turuna hazırlanan 6 Ağustos'a kadar ki FC Mobile TV'de maç özetlerini seyrediliyor bu Amerika turunun. Ondan sonra bu paketlerle Premier Lig şeyini kutlayın diyor. Maç özetlerini izleyerek uzatma trivia oynayarak yaz serisi jetonlarını kazanın. Bu jetonları PL temalı günlük seçimlerde harcayabilirsiniz diyor. Ve alttaki zaten boş 4 seviye olması gerekiyor. Zaten bir yeni hesap aç, 2 bir şey oyna 4 seviye olursun 2 dakikada. Yani şimdi burada ne anlatıyor?
Aynen öyle.
Zaten bunların geleceğini size söylemiştik. Şimdi nereye geliyoruz? Uzatmalara geliyoruz.
Geldik uzatmalarımıza.
Uzatmalarda FC Mobile TV'ye gelelim önce. Orada.
Geldik.
Burada cevher var bu pakette. Hala izlemediyseniz burada bunu izleyip cevher almayı unutmayın. Şimdi etkinliklere gelelim hocam. Şimdi burada görüyorsunuz uzatmalara bir quiz geldi ve uzatmaların renk tasarımı da bu Premier Lig Summer Series şeklinde oldu.
Evet.
İlk olarak paketlere bakalım hocam.
Güzel de görünüyor. Paketimize geldik o zaman.
Şimdi burada bu diğer paketlerimiz zaten aynı ve bu Premier Lig yaz serisi için bize iki tane paket eklenmiş. Biri görüyorsunuz 1000 fişi açabildiğimiz 102-109 arası bir paket ve yanında da uzatmalar fişi ve cevher çıkabiliyor.
Aynen öyle.
Aynı şekilde bu da 400 puana 98-109 paketi, yanında uzatmalar fişiyle cevherin çıkabiliyor paket. Şimdi olasılıklara bakalım hocam, neler var içeride.
Şimdi 400 olan da bize diyor ki sana 900 verebilirim diyor. 1200 verebilirim diyor. Ve 98 üstü.
1200 uzatmalar jetonu.
Aynen. 1200 o zaman jetonu.
Bir de 98 artı oyuncu falan filan var.
Geldik 1000 olana. 1000 olan da diyor ki sana 3000 de cevher verebilirim ve 4000 uzatma fişi verebilirim diyor.
Yani şimdi burada mantıklı olan hangisi?
Tabii ki 1000'i açmak daha mantıklı.
400'e 900 cevher almak mı mantıklı yoksa 1000 puan verip 3000 cevher almak mı mantıklı?
Yani cevher konusunda her türlü orası.
Yani 3 katı mesela atıyorum 400, 800, 1200 kaç yaptı?
Çünkü arada bayağı bir fark var.
Hatta bu 400'e 900 mü veriyor? 9000, 2000, 2350 cevher yapıyor bu.
Hatta arada gen farkı bile çokmuş ha.
Evet.
Baksana.
Yani mantıklı olan şu, kazandığınız puanları ne yapın? Binliğe harcayın. 400'e harcamayın. Şimdi
Ve şu da var. Yani buraya 400'ü size niye koyuyorlar? Yaptın 400. Ben dayanamıyorum. Basayım hani bir deneyeyim.
evet.
Bunun için var burada.
Şimdi bu puanları nasıl kazanabiliyoruz? Az önce söylediği gibi maç özetlerinden Ve ama şu an maç özeti yok ve nereden?
Yok.
Bu bilgi yarışmasından kazanabiliyoruz.
Bilgi yarışması zamanı. Aynı geçenkinin aynısı. Tasarım olarak zaten benziyor.
Evet.
Ve sağ tarafa baktığımızda ne diyor bize burada?
Burada 1150 puan yaparsan 100 fiş alıyorsun diyor.
Aynen.
6900 yaparsan 150, 16100 yaparsan 200 alıyorsun diyor.
200.
Şimdi başlayalım hocam.
Burada başka bir şey yazmıyor. Ve o zaman hazırsak başlat dedik ve haydi bakalım. West Ham yani konferansı kazandı diye hatırlıyorum.
Evet.
Doğru.
Hatta şu kamerayı şöyle alayım da size soruları daha görün.
Al Manchester United lakabı Kırmızı Şeytanlar.
Evet.
Çok güzel. Aha yine biliyoruz her şeyi. Forma renkleri koyu kırmızı ve mavi.
Evet.
Evet doğru. Sonra geldik. Hangi Bournemouth tesis etti?
Joshua King.
King.
Evet.
Doğru, Fenerbahçe'ye geldi. West Ham oyuncusu aldı rekor transfer ücreti.
105.
105.
Rice.
Aha. 2005 4 takım.
4.
Bunu biliyoruz kardeşim. West Ham'ın en uzun yenilmez serisi. Bu nasıl bir soru? 11 maç bence. 30 milyon üzeri maliyeti olan ilk oyuncu. İlk oyuncu o zaman Ferdinand Veron mu?
Rio Ferdinand.
Oha oğlum nereden biliyorsun bunu? Hangi Bournemouth oyuncusu? King'tir oğlum, Wilson. Veya Wilson.
Callum Wilson.
Wilson. Oğlum ne oluyor? Turnuvada her takım kaç?
3 3 3 3 3.
Evet.
Hatta bak 200 almıyorsun, 400 alıyormuşsun.
Evet.
200, 350, 450 puan alıyorsun.
Evet. Evet. Nasıl?
Buradan bakıp cevapları siz de aklınıza tutun.
Nasıl yaptık biz bunu?
Böyle.
İnanılmaz.
Evet.
Evet, işte bu kadar basit. <laughs> Oğlum.
Gel hatta alalım hocam.
Fullledik, fullledik.
Yani şu an bir tanesinin yarısını açacak kadar.
Oha. Şimdi bu da veriyor muydu bize? Biz alıyor muyduk buradan?
Alıyoruz hocam, uzatmalar ya.
Şöyle gelelim. Abo. Evet. Bak şu an mesela şu an diyor ki oyun. Gel aç yani diğerini.
Evet.
Yok. Açmak yok.
Yok.
Açmak yok. Bekleyeceğiz. Bini açacağız. Buradan cevherimizi kasacağız.
Evet.
Çünkü çıkacak oyuncu tamam. Yani iyi olmayacak büyük ihtimal.
Cevher büyük Cevher de %47'den bakmayın siz orada büyük onu verir.
O verir onu. Ya bir cevher bir uzatmalar şeyi olacak. Bir de büyük ihtimal oyuncu ama genelde bu olur ama şu da olabilir.
Evet.
Bir bakarsın 3 oyuncu da çıkabilir.
Evet.
Olabilemeyiz. Ama en azından burası bu şekilde her gün oynayıp ayın 7'sine kadar değil mi? 7'si 8'i değil 7'sine kadar bu şekilde buradan her gün
Evet. Yani baktığın zaman bu binlik paketi 5 6 6 kere falan açsak 20.000 cevhere yakın cevher kasıyoruz buradan ha.
o şekilde harbi yani 20.000 cevher kasabilme imkanı ve şu da var tabii ki bak FC Mobile TV'de de belki cevher paket de gelebilir. Hani sadece oradan da puan değil de belki bilmiyoruz, göreceğiz.
İşte göreceğiz.
Ve o şekilde sürekli bunu açmak en mantıklı olay yani. Bunu belirtmek istiyoruz. Buradan gelirsiniz. Yani harbi oynaya oynaya Coins'e bastım mağaza yattı. Ve bu şekilde en azından dediğimiz gibi 20.000 cevher kasma ihtimalimiz var. Sürekli burayı bu şekilde oynayarak ama bugünkü bak şu an bu videoyu izlediniz ya. O soruları aklınıza iyi tutun. Karşınıza gelme ihtimali yüksek çünkü. Hani bunlarla ilgili çok bir soru. 4 takım arasından bu soru mantıken bunlar. O yüzden aklınıza kalır bak. Değil mi?
Evet.
Mantıklı yani. O konuda güzel. Ama güzel harbi. Bölüm güzel. Eğlenceli.
Umarız bunlar daha bol bol olur diyelim. Yani bunların bol bol yaşanması gerekiyor burası.
Evet.
Bu şekilde sizler bu arada ilk soru cevapta ne yaptınız bu trivia'da, mutlaka kaçta kaç yaptığınızda yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bu videomuzda yeni uzatmalar paketimize baktık. Nasıl alınabildiğini ve ne yapılabildiğini, neler alabildiğimizi bunları bu şekilde paylaştık ve taktikleri sizlere verdik ve videomuzun da sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.